Organik Zeka'ya hoş geldiniz. Para için kullanılan mantralar gerçekten güçlü ve etkilidir. Tek yapmanız gereken bu 6 para mantrasını söylemek ve ardından banka hesabınıza ne olduğunu izlemek. Çünkü bu 6 cümlenin beyninizi finansal bolluk için eğittiği bilimsel olarak kanıtlanmıştır. 1995 yılında bir nörofizyoloji dergisi, zihinsel provanın beyninizdeki sinir ağlarını nasıl büyüttüğünü gösteren mucizevi bir çalışma yayınladı. Daha önce hiç piyano çalmamış 4 farklı insan grubu üzerinde bir hafta süren deney yaptılar. Birinci gruptan sadece basit bir parçayı fiziksel olarak pratik yapmaları istendi. Daha sonra ikinci gruptan hiçbir talimat olmadan ve bilgi verilmeden piyano çalmaları istendi. Yani benim gibi piyano hakkında hiçbir şey bilmeyen birini alıp git günde 2 saat tuşlarla uğraş ve piyanoya biraz alışmaya çalış dediler. Üçüncü grup piyanoya asla dokunmadı. Sadece birinci gruba verdikleri basit parçanın nasıl çalınacağını zihinsel olarak prova yapmaları istendi. Dördüncü grup kontrol grubuydu ve bu süreç boyunca hiçbir şey yapmadılar. Araştırmanın sonuçları oldukça ilginç. Beyin aktiviteleri ölçen cihazlardan çıkan sonuçlara şaşıracaksınız. Bir haftanın sonunda 3 numaralı grup sinir ağlarının genişlemesi ve gelişmesi açısından 1 numaralı grupla hemen hemen aynı değişiklikleri gösterdi. Ancak 2 numaralı grup herhangi bir değişiklik göstermedi. Peki bunu hayal eden grup ve gerçekten yapan grup neredeyse aynı nöral hücre aktivitesine, beyin dalgalarına sahipti. Ve sadece hayal ediyor olsalar bile piyano çalıyormuşçasına beyinlerinin aynı kısımlarını uyardılar. Demek istediğim bunların bilimsel olarak işe yaradığı kanıtlanmıştır ve beyniniz aslında henüz gerçekleşmemiş bir gerçeği değiştirebilir. Peki bunu kendi hayatımızda nasıl uygulayabiliriz? Birazdan vereceğim bu 6 cümleden önce bir araştırmadan daha bahsedeceğim ki bu cümlelerin önemini gerçekten anlayın. İngiltere'de araştırmacılar 3 grup üzerinde deney yapar. Birinci grup kontrol grubu, yani hiçbir şey yapmazlar. İkinci grup motivasyon grubu, egzersizin yararları hakkında materyaller okurlar. Üçüncü gruba ise egzersizi ne zaman ve nerede yapacaklarına dair bir plan formüle etmelerini sağlarlar. Spesifik olarak üçüncü grubun her bir üyesine şu cümleyi tekrarlattılar. Önümüzdeki hafta boyunca akşam 7'de evimde en az 20 dakikalık egzersiz yapacağım.
İkinci grupta 35 kişi egzersiz yapıyorken, üçüncü grupta 91 kişi egzersiz yaptı. Sonuçlar oldukça çılgın değil mi? Ne zaman ve nerede ne yapacaklarını bildikleri için kolaylıkla egzersiz yaptılar. Şimdi öncelikle sizden uygulama yeri ve zamanı seçmenizi istiyorum. Bu niyetinizi açıkça belirtin. Mesela ben bunları saat 4 ila 5 arasında yapıyorum. Tüm bu olumlamaları kağıda yazıp yüksek sesle okuyorum. O yüzden şimdi siz de seçin. Uyandığınızda banyonuzda mı söyleyeceksiniz, yoksa yatağınızda mı ya da uyumadan hemen önce mi? Bu 6 para olumlamasını kullandığınızda ve onları eyleme geçirmeye niyet ettiğinizde beyniniz refahın geldiği mesajını alacak ve zar zor geçindiğinizi düşünmekten vazgeçecektir. Yani 1 numara. Her gün, her şekilde daha fazla ve daha büyük finansal fırsatları çekiyorum. Her gün, her şekilde daha fazla ve daha büyük finansal fırsatları çekiyorum. Her gün, her şekilde daha fazla ve daha büyük finansal fırsatları çekiyorum. Her gün, her şekilde daha fazla ve daha büyük finansal fırsatları çekiyorum. Güzel bir derin nefes alın ve bu cümleyi tekrar edin. 2 numara. Evrendeki servet ve finansal bolluk hayatıma çığ gibi akıyor. Evrendeki servet ve finansal bolluk hayatıma çığ gibi akıyor. Evrendeki servet ve finansal bolluk hayatıma çığ gibi akıyor. Bu benim favori cümlelerimden bir tanesi. Çünkü beni iyi hissettiriyor. Tamamen bolluk mentalitesinden kaynaklanıyor. İyi hissettiriyor, duygusal hissettiriyor. Beyninizi yüksek vitese geçiriyor ve sinirsel aktiviteyi elde ediyorsunuz. 3 numara. Beni daha büyük bir bolluğa götüren sonsuz zenginlik kaynağıyla birim. Beni daha büyük bir bolluğa götüren sonsuz zenginlik kaynağıyla birim. Bunu söylediğimde gözlerimi kapatmayı seviyorum. Çünkü bunun beni daha büyük bir refaha yönlendirdiğini hayal ediyorum. Dördüncü cümle. Mükemmel insanları ve mükemmel kaynakları mükemmel zamanda çekiyorum. Mükemmel insanları ve mükemmel kaynakları mükemmel zamanda çekiyorum.
5 numara. Finansal olarak özgürüm. Gelirim istikrarlı bir şekilde artıyor. Buradaki duruma dikkat edin. Beyniniz yeni bir kalıba alışmaya başlıyor. Beyniniz artık finansal refah için eğitiliyor. 6 numara. Artık çok mutlu ve minnettarım. Çünkü para bana sürekli olarak birden fazla kaynaktan artan miktarlarda geliyor. Artık çok mutlu ve minnettarım. Çünkü para bana sürekli olarak birden fazla kaynaktan artan miktarlarda geliyor. Bu olumlama değerli yazar Bob Proctor'a ait ve ezberlediğim ilk onaylama buydu. Artık bunları ezberlediğinize göre frekansa girmeniz çok daha kolay olacak. Şimdi bu olumlamaları birlikte tekrarlayalım. Her gün, her şekilde daha fazla ve daha büyük finansal fırsatları çekiyorum. Evrendeki servet ve finansal bolluk hayatıma çığ gibi akıyor. Beni daha büyük bir bolluğa götüren sonsuz zenginlik kaynağıyla birim. Mükemmel insanları ve mükemmel kaynakları mükemmel zamanda çekiyorum. Finansal olarak özgürüm. Gelirim istikrarlı bir şekilde artıyor. Artık çok mutlu ve minnettarım. Çünkü para bana sürekli olarak birden fazla kaynaktan artan miktarlarda geliyor. Her gün, her şekilde daha fazla ve daha büyük finansal fırsatları çekiyorum. Evrendeki servet ve finansal bolluk hayatıma çığ gibi akıyor. Beni daha büyük bir bolluğa götüren sonsuz zenginlik kaynağıyla birim. Mükemmel insanları ve mükemmel kaynakları mükemmel zamanda çekiyorum.
Finansal olarak özgürüm. Gelirim istikrarlı bir şekilde artıyor. Artık çok mutlu ve minnettarım. Çünkü para bana sürekli olarak birden fazla kaynaktan artan miktarlarda geliyor. Finansal bolluk zihniyeti kazanma çalışmamıza güçlü bir çekim oluşturduğuna gönülden inandığım 4 numaralı olumlamayı yorumlarda yazarak başlayalım. Mükemmel insanları ve mükemmel kaynakları mükemmel zamanda çekiyorum.